Evet, sanırım kayıttayız. Ya Sefa sen anlat. Saçma bir kahve bulunmuş. <laughs> Şöyle ki arkadaşlar, konumuz şu. Süt olmadan latte yapacakmışız arkadaşımın.
Latte değil bak, latte art.
Evet.
Latte değil bak.
Latte yok, bir de artı var.
Sana onu anlatmaya çalışıyorum 2 saattir.
Anlat bir daha be.
Ya bak adam ne yapıyor biliyor musun? Belli bir prosesten geçiriyor. O proses sana çok üstünkörü anlatacağım ki yapabiliyor musun?
Yapabilemeyeyim.
Ona bakayım diye.
Tamam.
Adam çok basit bir prosesten geçiriyor. Geçirdiği proses sonucunda espressonun üzerine hazırladığı pitcher'ın içindeki malzemeden latte art gibi bir şekil çıkartıyor. Ama hiç süt kullanmıyor.
Tamam.
Bunu sadece espresso, su ve buz kullanarak yapıyor.
İşi yok adamın. Abi ne iş yapıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Hiçbir işi yok değil mi? Tamam.
Muhtemelen işsiz. Beni de biliyorum, ben de işsizim.
Evet, şimdi bana malzemeleri say birader.
Espresso, su, buz abi. Pitcher'a, pitcher'da sonra.
Pitcher'a bir double espresso, su, buz.
Aynen. Birebir su.
2-3 tane buz yetiyor mu?
2 tane yeter ya.
Su alıyorum biraz. Ha, espresso kadar.
Ha.
Tamam, aldım.
Ya bu galiba el mikserleriyle granül kahve köpürtüyorlar ya.
Tamam.
Aynı mantıkla köpürüyor galiba.
Bak hiç söylemiyorsun. Bu espressoları www.varonacoffee.com'dan edinebilirsiniz.
Hiç söylemiyorum değil mi? Allah beni bildiği gibi yapsın ya. Arkadaşlar normalde o söylemiyor, ben dürtüyorum söyle diye.
Ben o 3 kere yok şey aklıma geldi ya.
İlk defa bir videoda kendiliğinden söyledi.
O 3 kere W demek çok komik. Ağzı bir acı W W.
W W diye eskiden.
Ben kesin tükürüyorum ha. Bir W'nun birinde bir tükürük çıkıyor.
Bir şey yapacağım. Bu yandan ışık verip karanlıkta çekeceğim onu.
Hey hak. Haydi bakalım. Bunun içine alabiliyoruz mu ya şöyle?
Pitcher'ın içine de espresso almadım demezsin.
Çok saçma. Sığmıyor. Sığmadı.
Zaten alamıyor musun?
Adamlar oraya sığsın diye yapmamışlar onu zaten. Şimdi bunu buhar çubuğuyla mı yapacağız diyorsun?
Aynen buhar çubuğuyla onu latte sütü köpürtür gibi köpürteceksin.
Bu frapemsi bir şey olmak üzere.
Oluyor la valla.
Evet.
Ana.
Ne zaman hazır olduğunu ne zaman anlayacağım?
Bilmiyorum.
Elim yanınca çıkarıyorum ben.
Deneyelim ha.
Benim elim 70'te falan yanıyor.
Tamam.
Tamam. Şimdi bir espresso daha mı yapacağım?
Ha.
Sonra bunu içecek miyiz?
Yok, içme yok.
Hayır, kahve ziyan ediyoruz abi. Başka bir şey değil.
Bunun köpüğü iner mi acaba beklerken?
O bir bekleyecek. Bakıyoruz şu anda ona.
İnceliyor ne oldu diye. Bakayım. O harbiden köpüklü bir şey çıktı ortaya.
Oğlum suyla buzu koyduk içine. Bir de sıcak buhar koyduk.
Ya bu bak bizim Gereksiz Kahveler serisinde bir video lazımdı bana. Böyle bir şey yaptım.
Bana lazım değildi yani. Sana lazım olabilir, bana lazım değildi.
Bakarsın güzel bir şey çıkar ama ortaya ya. Nereden biliyorsun? Tadına bakamadık ama.
Aa, olur mu olur değil mi?
Deneyelim yani. Evet.
Sana bir şey anlatayım mı? Biz yok, anlatma dersen anlatmam ama ayıp ediyorum.
Anlatma desem ne güleriz ya. Tamam anlat.
Frappe ile alakalı bir şey anlatacağım.
Kıyamadım şu anda. Hı.
Kanka 5 yaşında falanım böyle. Biz İskeçe göçmeniyiz baba tarafı. Oradan uzak kuzenler geldi. Onlar da benim yaşımda ama. Buradan görüyorlarsa Murat gelmişti. İkiz onlar. Dedi ki ben sana dedi soğuk kahve yapayım. Kanka kahveyle alakalı İzmir çocuğunun fikri ne olabilir ya? O günlerde sana Türk kahvesi yasak zaten.
Dedim ne yapacaksın? Ya dedi frappe yapacağım bize dedi. Allah Allah. Dur şu şeyi dökeyim de.
Onu bir deneyelim.
Evet, hazır mıyız?
Hazırım. Bismillah. Sana bir şey diyeyim mi? Aa. Bak. Aa, harbiden aa.
<laughs> Enteresan bir şey çıktı. Tadına bakacak mısın? Bunun tadına bakarım ben. Çünkü
Valla ben de bakarım yani. İçilmeyecek bir şey gibi gelmedi bana yani.
çok da yabancı malzemeler yok içinde. Yani bu ne kadar kötü olabilir diye haydi bak. Hikayeyi bitireyim mi?
Bitir hadi hikayeyi bitir.
Tamam. Dedi ki ben sana frappe yapacağım. Duyunca saçma geliyor o çocuk yaşında ne ki frappe falan filan. Dedi git dedi bir tane naylon poşet git. Sefa naylon poşet dedi. Streç film hayatımızda yok.
Tövbe bismillah, nereye bağlayacaksın onu merak ettim.
Evet lan şey yani gim poşeti bir işte bir poşeti neyse. Aldım geldim bir tane cam dedi uzun bardak getir. Gittim büfeden aldım geldim. Biraz dedi kaynar su lazım.
Tamam, yaparım.
Olan çaydanlıktan aldım geldim. Çantasından da kara Nescafe çıkardı. Kara kahveyi suda çözünen siyah Nescafe'yi çıkardı. 2-3 kaşık attı birader. Bardağın içine şeyi koydu. Sıcak suyu koydu. Bir tane mine buz attı. Elini kapattı şöyle üstüne. Başladı çalkalama yani onu böyle. Nasıl ama deli gibi o yaşta çocuklarız yani. Sen ne ara ben sobada kendimi yakıyorum o yaşlarda yani. Abi onu aldı çalkaladı. Üstüne de biraz daha buz bir su bak bakalım dedi. Bak bakalım dedi hatta yani bizim oranın şeyi gibi. Vallahi kanka oha dedim buna biraz şeker atar mıyız dedi.
Oldu diyorsun.
Sıcakken atsan olurdu dedi. Hani sıcakken yedirsen odur. Dedim bir tane şekerlisini yap bunun bir yaptı. O günden beri yani 7-8 yaşından işte tut 42 yaşıma kadar bulduğum her şeyde frappe yapabildim yani. İlk şeyim oydu. Hem de Yunanistan'da yaşayan ikinci göbek kuzenim öğretti bana. Düşünsene.
Vay anasını.
Abi Yunanlıları dinleyin. Ben bu Türk kahvesini kavururken bir Yunan'dan öğrendim. Sen biliyorsun hikayeyi.
Evet.
Adama sordum niye? Adam çok açık renk kavuruyor tamam mı? Ama bundan da açık. Dedim neden bu kadar açık kavuruyorsun? Bir kere daha pişecek dedi.
Rahmetli William.
Rahmetli değil lan, seviyoruz herifi.
<laughs> Gitti gitti o yüzden.
Ha buradan gitti ama adam hani bir kere daha pişecek dedi ya. Canı kalsın onun dedi, o kadar kavrulur mu Türk kahvesi bu dedi. Hani Türk kahvesi demedi, ben öyle buraya telaffuz ediyorum. O kendi kahvesi sayıyor. Usta neyse hadi. <laughs> Şu an konumuza diyelim, çok severim onu ben.
Bir deneyelim bakalım.
Evet.
Reaksiyon çekmek istiyorum yakından.
Çok çirkin.
Çirkin değil mi?
Öf.
Dur bakayım.
Neyine bakacaksın oğlum? Bayağı çok acı ya, bayağı kötü yani.
Yanmış olabilir espresso içinde.
Ya hayır, yanmışından değil, çok sert bir kahve yani, çok sert bir kahve.
Amerikano'dan daha sert olmuş.
Ben tadını neye benzettiğimi söyleyeyim mi? Bu zamanında X marka büyük marketlerden ilk filtre kahvelerimizi aldık ya, öğütülmüş vakumlu paketlerde.
Evet, beğenmedim.
Ulan pahalı bir de öğrencisin. O kahve soğuyordu. Ne yapıyorduk? Hazır mısın?
Isıtıyordun.
He, ısıtıyorduk ya bildiğin o kahveyi biz. Telefon çalıyor lan. Çok ayıp değil mi?
Hadi hadi aç, tamam hadi aç.
Özgür arıyor, dur bak şimdi. Efendim kardeşim.
Selamünaleyküm.
İyi vallahi YouTube'a video çekiyoruz şu an. Sen ne yapıyorsun?
30 milyon euro nerede?
Tamam bro, hazırlıyorum ben. Bunlar bizim şey sabah abilerimiz var ya, <laughs> onlardan olanı.
Bizim Özgür değil mi buzcu?
Bizim Özgür, Buzcu Özgür işte. Şeye iki tane bilen biliyorum diyor, kapattın ama diyor.
İki tane diyor bize americano. Velhasıl yani ben ne diyordum Sefa? Ha, bu arkadaşlar orayı şey yaparsın sen de. Oğlum ne rahat video çekiyor. Bu kadar rahatlık olmaz. Saçma sapan bir yer aldı ya.
Fazla rahat oldu, evet.
Şey vardı.
Evinizin ortamında YouTuber. Tabii.
Şansal Büyük abi diye anlatıyor ya. Yani bitmiyordu o program, bu da bitmiyor. Özür dileriz. Dostlar şöyle fakirken ısıtıp içtiğimiz filtre kahvelere benzer saçma sapan bir tadı var. Yine Sefa haklı çıktı. Saçma bir kahveymiş. Afiyet. Ya bunu niye yaparsınız bilmiyorum. Yapmayın. Biz yine siz yapmayın diye yapmış olalım.
Ya şey mi acaba, hiç süt kullanamayanlara da böyle art yapılsın falan gibi bir şey mi acaba?
Ya oğlum bak küfürsüz buraya kadar geldim.
<laughs> Tamam idare.
Zorlama hani.
Tamam hadi görüşürüz.
İyi geldik, hadi görüşürüz.
Tamam haydi görüşürüz. Haydi bay bay.
Haydi bakalım hadi.
Engin.
Ya bro.
Niye kahve?
İş olarak mı?
Evet.
Vallahi bro sen William'ı hatırlarsın. O zamanlar o kavuruyordu, ben satıyordum, makine tamir ediyorduk falan filan. Kahve çok pahalıydı. Hani bir gün kahveye böyle harbiden para vermemek iyi bir şey. Hani kendi dükkanımda yapmak. Aslında bu herhalde yani çok seviyordum kahveyi. Hani harbi içiyorduk yani ciddi içiciydik. Hani içerek olduk böyle.
E peki sonra ne oldu?
Hala pahalı lan. Oğlum hala pahalı. Oğlum ben kendime mal ediyorum. Kahve çok pahalı ya.